Evet.
Bu tek adam rejimi bize e, bir sivil anayasa yapacakmış. Kaldı ki bir de e, bu anayasayı aslında halka referanduma götürmeden yeter çoğunluğu mecliste elde edip halktan kaçırarak, oldu bittiye getirerek yapma çabalarının olduğunu, olduğunu da biliyoruz. Burada iş başında artık son dönemini tamamlamakta olan e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bundan sonra kendisinin ifadesiyle ömrü el verdikçe iş başında kalabilmesi için ihtiyaç duyduğu anayasa değişikliği vardır. Hem de kendisi halk tabanının desteğini, seçmen desteğini kaybettiği için artık yüzde elli artıyla seçilemeyeceğinden dolayı e, o maddenin de seçim maddesine değişmesi vardır. Onun yerine ilk tura, iki turlu değil de ilk turda en çok oy alan aday seçilir şeklinde bir değişikliğin peşinde e, gittiğini biz A K P içinden öğrenebiliyoruz. Şimdi bu şekilde bir değişikliği geçirebilmesi için oylama, halk oyuna gitmeden burada DEM Parti yeter sandalye sayısına ulaşması için DEM Parti'ye ihtiyaç duyuyor. Peki DEM Parti bu e, armağanı e, A K P'nin genel başkanına verir mi? Evet verir, çünkü DEM Parti e, zaman içerisinde dilim dilim siyasal taleplerinin e, elde etmeye çalışan bir partidir. Nitekim başlatılan bu adına çözüm süreci dedikleri e, pazarlık sürecinde de taraf olmasının sebebi siyasal taleplerin bir kısmının karşılanması karşılığındadır.